Samsun e, Cerrahi El Aletleri ve Sağlık Müzesi iki bin yirmi bir Aralık üç Aralık e, tarihinde açılışı yapılmıştır. Binamız bin dokuz yüz yirmi altı yılında Devlet Demiryolları'nın bakım tamir atölyesi olarak kullanılmaktaydı. E, sonrasında Samsun Büyükşehir Belediyesi, Samsun Valiliğimiz, yine Samsun Sağlık Müdürlüğü, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi, Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı ve Mediküm Medikal Sanayi İnovasyon Kümesi Derneği tarafından e, yapıldı müzemiz. Müzemizin yapılma aşaması şöyle gelişmektedir. Müzemiz e, Samsun cerrahi el aletleri bazında, dün üretimi bazında dünyada üçüncü sırada olduğu için e, müzemizin kurulmasına karar verildi. E, müzemize gelen ziyaretçilerimiz öncelikle e, on sekizinci on dokuzuncu yüzyıla ait eserlerimizi görmekte. Sonrasında da Medikal Sanayi İnovasyon Kümesi'ne ait günümüzde e, üretilen e, cerrahi el aletlerini de görmüş e, bulunmaktalar. Tüm eserlerimiz Haluk Park eserleridir. Haluk Park İstanbul'da büyük bir koleksiyonerdir. Kendi araştırma merkezi ve e, yine e, müzesi de bulunmaktadır. Müzemiz Türkiye'de e, tek tematik müze olarak e, bulunmaktadır. Cerrahi El Aletleri Müzesi bazında da ilk sıradayız. Türkiye'de e, tektir. Morison e, cihazlarımızdan bahsetmek isterim. Elektrikli Morison cihazları e, Amerika'da kullanılan cihazlardır. E, bu cihazlar kellik, e, erken e, ağırma, saç ağarması, yine aynı şekilde gut, baş ağrısı gibi birçok hastalıkta kullanılırmış. Sonrasında ise bin dokuz yüz elli bir yılında e, Amerikan mahkemeleri tarafından mor ışın tedavisinin çok uygun olmadığı e, kanısına varılmış ve mor ışın makineleri kaldırılmış. Yine aynı şekilde e, müzemizde e, Kurtuluş Savaşı'ndan kaldığı düşünülen e, sedyelerimiz ve koltuk değneklerimiz de bulunmaktadır.